Oo, gerçekten çok iyi film. I M D B'de bir numaraya gelecek bu film. Ee, ismini şimdi açıklamayacağım. Çünkü e, film yeni çıktı. Hatta daha çıkmadı. Ee, çıkacak. İlk ben seyrettim. Ee, I M D B'de bir numaraya gelecek bu film. Yalnız daha önce bu filmin ismini vermeden önce sizinle I M D B'de e, on, ilk on sıradaki filmi inceleyip geri sayım yaparak birinci sıraya oturacak bu filmin ismini vermeden önce diğer filmleri sizinle birlikte incelemek istiyorum. Çünkü bu vereceğim filmin diğer filmlerle inanılmaz ortak noktaları var. Öncelikle onuncu sırada öyle bir film var ki Brad Pitt'in oynadığı Dövüş Kulübü filmi. Dövüş Kulübü filminde ne buluyorsunuz? Hayatın anlamsızlığı. Adam yıllarca bir şeyler biriktiriyor. Nefret ede ede gittiği bir işten kazandığı parayla biriktirdiği her şeyi bir anda kaybediyor. Bu film bizlere arkadaşlar her şeyin anında yok olabileceğini söylüyor. Karanlık bir atmosferde yaşıyoruz. Her şey iki yüzlü geliyor bu adama. Bu işlerin içinden çıkmak istiyor fakat nasıl çıkılacağını bilmiyor ama içinde yarattığı o karakter onu kurtarıyor bu içinde bulunduğu durumdan. dokuz numara Pulp Fiction. Pulp Fiction filminde ne görüyoruz arkadaşlar? Kötülük her an, her an başımıza gelebilir. Bu filmdeki karakterler gerçekten her an her şeyi yapabilecek kadar gözü dönmüş olabiliyorlar. Kötülüğün içine girmiş olabiliyorlar. Hayat gibi, aynen hayat gibi. Hayatta da her şey her an başımıza gelebiliyor. sekiz numara Yüzüklerin Efendisi. İyi ile kötünün savaşı. Dünyada böyle bir savaş var. Bizim içimizde böyle bir savaş var. İyi olduğumuzu biliyoruz. Aynen o Hobbit gibi küçük birisi olduğumuzu böyle hissediyoruz. Belki küçük biri değiliz boy olarak ama ruhsal olarak, psikolojik olarak kendimizi e, küçültülmüş hissediyoruz. Küçük hissediyoruz nedense. İşte bu filmde böyle bir atmosferde geçiyor. Küçük insanlar acaba gücü ellerinde tutabilecekler mi? Aynı bizim hayatımız gibi. Biz de hayatımızda ezilmiş hissediyoruz ve güç ne zaman gelecek? Güç ne zaman benim elime gelecek diye düşünüyoruz. Beklemekle geçiyor ömrümüz. Schindler'in Listesi filminde aslında gizli bir karakter var. Bence o filmin ana karakteri esir kamplarında tutulmuş olan çocuklar. Bizim de içsel bir çocuğumuz yok mu aslında? Düşündüğünüz zaman hepimizin içinde içsel bir çocuk var. Ve bu içsel çocuk ezilmiş. Yok mu bir kurtarıcı diye resmen bağırıyor. Yok mu bana empati yapacak birisi? Beni anlayacak birisi yok mu? Kimse mi beni anlamıyor? İşte bu filmi bu kadar sevmemizin sebebi aynen bu. Bizi anlayacak birini bekliyoruz. Filmin sonunda böyle birisi geliyor.
Ve hoşumuza gidiyor böyle birinin gelmesi. Aynen bizim hayatlarımızda beklediğimiz bir kurtarıcının gelmesi gibi. Yardım dışarıdan gelebilir. Bizim hayatımızda da öyle. Yardım dışarıdan gelebilir. Bir umutla bekliyoruz. on iki kızgın adam. Yine ezilmiş bir çocuk var. Bu çocuğun suçlu olup olmadığı tam belli değil aslında. Bir cinayete karışmış, bir suç işlemiş diye söyleniyor. Mahkemenin karşısına çıkartılıyor ve jüri üyeleri bir odada toplanarak bu çocuk hakkında son kararı verecekler. on iki tane adam var ve on iki adam, on iki adamın hepsi bu çocuğun, yani ellerindeki tuttukları deliller ve söyledikleri şeyler, çocukla ilgili söyledikleri şeyler o kadar iç karartıcı şeyler ki çocuğu yerle bir ediyorlar resmen. Yani çocuğu tanımıyorlar ama çocuğun varoşlarda yaşaması kötü biri olduğu izlenimini yarattığı için on iki jüri üyesinden on bir tanesi çocuğun aleyhine oy kullanıyor. Yalnız içlerinde birisi var ki, jüri üyelerinden bir tanesi var, adaletli olan kişi. O diyor ki durum sandığımız gibi olmayabilir. Gerçekten biz de o çocuk gibi haksızlığa uğradık. Jüri üyelerinin toplanmasını hayatımızda çok gördük. Bazen annemiz babamız bizi karşımıza aldı, bizi sorguya çektiler. Biz cevap veremedik, ses çıkartamadık. Keşke çıkartsaydık ama çıkartamadık. Birinin gelip bizi kurtarmasını bekledik. Aynen biraz, biraz önceki filmde Schindler'in listesinde olduğu gibi. Ama kimse bizi kurtarmadı. Ama e, Allah'a şükür bazı insanlar var. Bazı insanlar adaletli davranabiliyorlar. İşte biz de böyle bir umut arıyoruz aslında. Bir adaletli insan arıyoruz. Yok mu benim dertlerimden anlayacak birisi diye bekliyoruz. Bir sonraki filmimiz Kara Şövalye. Kara Şövalye aslında Batman'i anlatan bir film gibi gözükse de, yani iyilikleri savunan, iyiliklerin yanında duran Batman'i anlatan bir film gibi gözükse de, Batman serisindeki diğer filmler yani bunun kadar yükselemedi nedense. Ee, Kara Şövalye filminde kötü bir karakter var. Bu kötü karakter aslında oraya itildiğini anlıyoruz. Yani hayatı boyunca aslında kötü bir karakter olmak istemiyor ama oraya itiliyor. Aynen bizim gibi.
Cüzzamlı gibi dışlarlar. Onların ahlakı ve koyduğu kurallar yalnızca kötü birer espri gibi. İlk sorun belirtilerinde defedildin. Sen ancak onların izin verdiği kadar iyisin.
Bu filmi bu kadar sevmemizin ve I M D B'de üst sıralara taşımamızın, yani insanlık olarak insanoğlunun bu filmi üst sıralara taşımasının belki de bir sebebi kendi içimizdeki karanlıkların yoğunluğundan bahsetmesi. Aynen Joker gibi biz de patlamaya hazır bomba gibi ortalıkta dolaşıyoruz.
Aslında içimizde iyi olan, zayıf olan bir taraf var. Aynen Joker gibi. Ama bunu bir türlü açığa çıkarmamıza izin vermemişler. Az sonra I M D B'de bir numaralı filmde hangisi olduğunu göreceğiz. Yeni bir film çıktı. Bir numaraya yerleşeceğine eminim. Evet, sıradaki filmimiz The Godfather. İki filmiyle birlikte Godfather, yani üçüncü ve ikinci sırada Godfather filmleri var. Godfather filmleri bize neyi anlatıyor? Orada bana göre, yani ben kendi yorumumu yapayım. Aslında kötülüğü anlatan bir film gibi, yani mafya, mafyatik tarzda bir atmosferde geçen film olsa da özünde aslında aile bağlarını anlatan bir film gibi ben hissettim o filmi. Yani öyle bir arketip aldım o filmden. Çünkü baba karakteri oldukça böyle dominant, babacan bir karakter. Ama Al Pacino daha böyle fırlama, e, kurallara uymayan bir tip gibi gözüküyor genellikle. İtalyanlar biliyorsunuz doğudan gelme, bizim gibi, Türkler gibi e, doğuyu sembolize ediyor bu filmde. Amerika toplumu ise batıyı sembolize ediyor. Yani İtalyan toplumu aile değerlerine bağlı ve sonuna kadar birbiriyle sıkı sıkı e, adalete inanan, yani ne kadar mafya tarzı olsa da sonuçta adamlar kendi çaplarında, kendi e, stilleriyle adalet arıyorlar. Adalet dağıtmaya çalışıyorlar. Film boyunca bunu görüyoruz işte. Yani bu aile bağları sıkı sıkı korunacak mı, korunmayacak mı? İşte belki de bu yüzden bu filmi çok seviyoruz. E, giderek batılılaşmamız sonucunda insanların bireyselleşmesi. Aynen Al Pacino gibi. Aslında Al Pacino'da kendimizi görüyoruz orada. Bireyselleşen, bireysel hareket eden. Oysa aile değerleri diye bir şey var, aile denen bir şey var. İşte bu filmi o yüzden seviyoruz. Aile değerlerini hatırlamak, kültürümüzü hatırlamak, doğuyu hatırlamak istiyoruz. Umarım bir gün hatırlarız. Sıra geldi bir numaraya. Bir numarada Esaretin Bedeli. İlerleyen videolarımın birinde uzun uzadıya sizinle bir e, fikir teatrisinde bulunarak filmi açacağım. Gerçekten bu film çok değerli bir film. Bence sinema tarihinin gelmiş geçmiş en iyi filmi ki zaten bunu bir numarada insanlığın, I M D B'nin e, bunu bir filmi bir numaraya koymasının da bir sebebi var. Çünkü bu film hepimizi umuda sürüklüyor, umuda davet ediyor. Andy Dufresne diye bir karakter var. Bu karakter bir hapishaneye düşüyor. Benim görüşüme göre oradaki hapishane arketip olarak, yani sembol olarak orada dünyayı sembolize ediyor. Dünyaya düşen bu karakter gerçekten zor bir ortama düşüyor. Aynen bir çocuk gibi, bizim de içine düştüğümüz karanlık ortam gibi. Bir önceki videomda e, izlerseniz göreceksiniz. Bir çocuk bu dünyaya doğduğu zaman nefes almak için canla başla çalışır. İlk nefes çok önemlidir. Annenin vajinasından çıktığından sonra ilk nefes alamazsa eğer çocuk öleceğini bilir ve bu travmayla doğar.
Dünyaya geldiğimiz anda travmalar başlıyor. Andy Dufresne dünyaya, yani hapishaneye düştüğü anda travmalar başladı. Andy Dufresne dövüldü. Polislerden sıkıntı çekti. Gardiyanlar tarafından dövüldü. Hücreye atıldı. Tecavüze uğradı. Arkadaşı öldürüldü. Yani birçok kötülükler yaşadı. Aynen bizim bu dünyada yaşadığımız kötülüklerin benzerlerini yaşadı. Ama bu filmi bu kadar sevmemizin sebebi bu. Andy Dufresne çıkış yolunu umudunda buldu. Ve umudundan emin olarak o tüneli kazdı. Aynen biz de aynı şekilde bu bizi kıstıran hayattan kaçabiliriz. Bizi kıstıran bu hayattan bir çıkış noktası bulabiliriz. Bu hapishaneden bir çıkış noktası bulabiliriz. Bu aslında bizim içimizdedir. Ne kadar kıstırılmış olursak olalım, ne kadar kendimizi gergin hissedersek hissedelim, ne kadar haksızlığa uğramış olursak olalım ki Andy Dufresne gerçekten inanılmaz haksızlıklara uğradı ama yine de çıkış noktasını yakalamak için canla başla çalıştı. Umudunu asla kaybetmedi. İşte bu filmin sırrı burada. Rita Hayworth güzel bir kadın ve e, bu Andy Dufresne kendi e, hücresine Rita Hayworth'ın bir posterini koyuyor ve o da sembol olarak anneyi sembolize ediyor. Annenin doğum kanalını sembolize ediyor. Çünkü Andy Dufresne o doğum kanalının içinde Rita Hayworth'ın karnından bir delik açarak içeri doğru girdi ve dışarıda hayatın içine tekrar doğdu. Ve doğduğu anda biliyorsunuz kalkıyor ve ilk nefesini alıp gökyüzünde kollarını açarak Tanrı'ya yakarıyor, teşekkür ederim diyor. Andy Dufresne karakterinin bizde yaratmış olduğu o inanılmaz duygular, yani umut duygusu, sevgi duygusu, emin olma duygusu gibi duygular, arkadaşlarıyla, arkadaşlarına karşı kendini feda etme duygusu gibi çok değişik duygular verdi o film bize. Bizim özlediğimiz duygular bunlar. Biz de hayat hapishanesinin içinde Andy Dufresne'in o hapishaneye düşmesi gibi haksızlıklar çektiğimizi hissediyoruz. Bir çıkış noktası arıyoruz. Bu filmi bu kadar sevmemizin sebebi işte bu. Andy Dufresne hayat hapishanesinden bir plan yaparak kaçmayı başardı. En sevdiğimiz filmler içimizdeki çocuğun en çok ihtiyaç duyduğu konuları gösterir. Örneğin Esaretin Bedeli ismindeki film bu kadar seviliyorsa demek ki dünyadaki en büyük ihtiyaç umut ihtiyacıdır. Bu durumda insanların çoğunun kendisini ümitsiz bir esir gibi hissettiği ve bir çıkış yolunu aradığını söylemek yanlış olmaz. Evet, şimdi gelelim Internet Movie Database'in bir numarasındaki yerleşecek, işte tüm bu filmlerin üstüne çıkacak ve bir numaraya gelecek olan filmi şimdi size açıklıyorum. Sizin filminiz bir numaraya gelecek. Eğer Andy Dufresne gibi kaçışı bulursanız, hayatınızda umudu yakalarsanız, öbür tarafa geçebilirseniz başaracaksınız. Korku filmlerini sever misiniz bilmiyorum. Ben severim. Orada korku filmleri genelde nerede geçer arkadaşlar? Böyle bir kulübe vardır değil mi? Genelde ıssız bir yerde bir kulübe vardır. Oradaki ıssızlık, yani karanlık bir ortamdadır. Gece ortamı vardır. Gece ve ıssız ortamlar dünyayı sembolize eder. Oradaki kulübe ise ıssız kalmış, yalnız kalmış, böyle dökülmeye yüz tutmuş, artık duvarları falan sıvaları dökülmeye yüz tutmuş o kulübe ise zihnimizi, yorgunluğumuzu sembolize ediyor. Bedenimizi sembolize ediyor. O evin içine kıstırılmış olan kişi de bizim kendimiz, içsel çocuğumuz aslında. Oradan dışarı çıkmak için bir çıkış yolu arıyor çocuğumuz. Ama dışarıda korkular var, canavarlar var, görünmeyen bir canavar var. Ve film ilk başlarken ne oluyor arkadaşlar? O adam, o, o içsel çocuğu olan adam orada e, canavar karşısında ürperiyor ilk başta. Kendini daha çok kıstırıyor, kapatıyor ilk başta. Çünkü tanımıyor. Korkusunu tanımıyor. Yani nereden geliyor bu korku? Yukarıda mı, alt katta mı? Aramaya başlıyor, canavarı aramaya başlıyor. Nerede bu canavar? Evin dışında bir yerlerden bir sesler geliyor devamlı. İşte biz de böyle olabiliriz hayatımızda. Eğer zorluk çekiyorsanız, oradaki korku filmindeki adam gibi yalnız hissediyorsanız, öncelikle yapmanız gereken tek şey korkularınızı tanımaya başlamak. Korkularınızı yazın. Korkularınız nereden geliyor? Şundan mı korkuyorsunuz, bundan mı korkuyorsunuz? Sağdan mı geliyor, soldan mı geliyor? Hepsini oturun yazın. Korku filmlerinin iki saat eğer sürüyorsa, bir saat, bir buçuk saat sürüyorsa eğer arkadaşlar, bir buçuk saat boyunca ana karakterimiz o içsel çocuğunu yatıştırmaya çalışıyor. Ama aynı zamanda onu korkutan bu canavarı, dışsal canavarı tanımaya başlıyor. Ve filmin sonlarında bir sahne vardır, hatırlar mısınız? Genelde korku filmlerinin en sonunda. Aslında bütün filmlerin sonunda bir göz göze gelme sahnesi vardır. Filmin tavan noktası dediğimiz nokta işte orasıdır. Filmin üçüncü bölümünün yarılarına doğru o göz göze gelme sahnesini bize yaşatır yönetmenler, senaristler. O göz göze gelme sahnesinde artık bizim o korku duyan içsel çocuğumuz dışarı çıkmış, o korkutucu canavarın gözlerinin içine bakmış ve demiştir ki, ben seni tanıyorum ve elimde de hançer var.
Bu hançer <clears throat> Andy Dufresne'in umudu, sevgisi ve imanıdır işte. Emin olma duygusudur. Aslında e, korkularını tanıma duygusudur ve o korkularını tanıyarak, çok iyi analiz ederek aynen Andy Dufresne'in o hapishanedeki e, müdürü tanımak için nasıl araştırmalar yaptı değil mi arkadaşlar? Ve Andy Dufresne gizli gizli oturup yazılar yazdı. Bu adam kim? Bu adamın nesi korkutucu? Nasıl yaşıyor? Ne yapmış bu adam? Kim? Ve en sonunda o müdürü ne yapıyor? En zayıf noktasından yakalıyor. Canavarı en zayıf noktasından yakalarız ve hançeri böğrüne saplarız. Kahramanın yolculuğunu aslında biz izleriz ve biz acı çeken insanların hikayelerini, müziklerini, resimlerini, filmlerini inceliyoruz, bakıyoruz, romanlarına bakıyoruz ve kendimizle özdeşleşiyoruz. Siz hiç şöyle bir hikaye gördünüz mü arkadaşlar? Yani romanın ilk başında adam sabah kalkıyor, çok mutlu bir güne uyanıyor. Kelebekler uçuşuyor falan böyle etrafta. Sarı papatyalar, güneş ışıyor, adam işine gidiyor, geliyor. Hatta o gün tatil olmuş. Patron diyor ki çıkın gidin gezin falan. Adam geziyor, tekrar eve geliyor, yatıyor. Ertesi gün tekrar süper bir gün. Böyle gidiyor. Hiçbir şey olmuyor filmde. Yani sadece güzellikler. Böyle bir filmi izler misiniz arkadaşlar? İzlemezsiniz değil mi? Bir numaradaki film nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Acıların filmi, kötülüklerin filmi. Sizin şu anda içinde bulunduğunuz, düşmüş olduğunuz, dibe vurduğunuz o nokta var ya, filminizin aslında ortalarındasınız şu anda. Film daha çekilmeye devam ediyor. Daha son noktaya gelmediniz. Daha düşmanınızın gözlerine böyle gözlerinin içine tutup da hançeri daha sokmadınız. Sokacaksınız. Merak etmeyin, sokacaksınız. Hayatın amacı bu. Çoğu insan soruyor. Hayat neden bu kadar acımasız? Tanrı bizi niye böyle bir yere içine attı? Neden kötülüklere izin veriyor? İşte sebep bu. Tanrı bizim bu şeylerden geçerek ışığı bulmamızı istiyor. Kaybolup tekrar ışığı bulmak, ışığın içinde yaşamaktan çok daha değerlidir. Belki biz yaratılmadan önce e, ışığın içinde yaşıyorduk. Bilemiyorum nerede yaşadığımızı ama geldiğimiz nokta gerçekten çok kötü bir nokta. O ışığı hatırlıyor içimizdeki bir şey. Diyoruz ki hayat böyle olmamalı. Bir ışık olmalı. Nerede bu ışık? Nerede bu ışık diye ışığı kovalıyoruz. Umutla bekliyoruz. Siz de umutla bekliyorsunuz. Umutla beklemeye devam edin. Ama aksiyona geçin. Korkularınızı yazmaya başlayın. Düşmanınızı tanımaya başlayın. Filminizi yazmaya başlayın. Filminizi elinize alın artık. Filminizin artık son sahnelerine geldiniz. Artık bitmek üzere bu film. Dıştaki insanları suçlamayın. Filmin diğer karakterlerini suçlamayın. Annenizi, babanızı, onu bunu suçlamayı bırakın.
Düşmanınızı tanıyın. Düşman içinizde. İçinizdeki korkular. <clears throat> Ve o, o düşmanın aslında zayıf noktaları da var. İçinizdeki çocuğun zayıf noktaları var. Onları tanıyın. Neden korktuğunuzu anlamaya başlayın. Korkunun gözünün içine bakın. Ve korkuya var olmadığını söyleyin. Sen aslında yoksun. Korku filmindeki karakterler hiçbir zaman şunu sorgulamazlar. Bu canavar nereden geldi kardeşim? İsmi ne? Annesinin kızlık soyadı ne? Nereli bu canavar? Neden bana bunları yapıyor falan diyecek vaktiniz yok. Yani sorunlarınıza, ben bu sorunu nereden yaşadım, bu travma bana nereden geldi, annemden mi, babamdan mı, ondan mı, şundan mı, bundan. Bunları sormayı bırakın. Canavar gelmiş evinizin içinde oturuyor. Korkularınız gelmiş artık. Bir gün gelecek o hançeri korkularınıza batıracaksınız. İşte bunun için çalışın artık. Her şey sizin elinizde. Bazı insanlar, başarısız olan insanlardan bahsedeceğim size. O başarısız olan insanlar film setini değiştirmeye çalışırlar. Ya abi bizi bu kötü film setinin içine kim koydu ya? Olamaz böyle bir saçmalık ya. Berbat bir yer burası. Yeni bir sistem kuralım. Sistemle oynayalım. Ben şu oldum, ondan sonra şu şucu oldum, bucu oldum diyerek bütün dünyayı değiştiren insanlar maalesef yanlış yoldan gidiyorlar. Çünkü filmi değiştiremezsin. Başarısız olursun. Çünkü bu filmin amacı aslında senin değişmen. Bir aktör filmin yönetmeniyle, senaristiyle, ışıkçısıyla, makyajcısıyla falan uğraşmaz. Rolüne odaklanır. Bize verilen iş kendi işimizi iyi yapmaktır. Kendi işimiz nedir? Kendimizi o bataktan kurtarmaktır. Düşmüş olduğumuz dünya denen bataktan umudumuzu kaybetmeden kılıcımızı elimize alarak korkuların üzerine gideceğiz ve bunları alt edeceğiz. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda buluşup sizin karşınızda olacağım. Hepinize esenlik olsun. Bana yazmayı unutmayın. E, lütfen abone olun ve aşağıda e, notlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.